dokuzuncu Köy Haber Merkezi'nden merhaba. Ankara Gazeteciler Cemiyeti bünyesindeki basın evinde genç gazeteci adaylarının oluşturduğu haber merkezi bu haftada birbirinden ilginç haberler ürettiler. Genç gazeteci yetiştirme programında genç gazeteciler ya da gazeteci adayları Türkiye'nin dört bir yanından ağırlığı deprem ve deprem sonrası yaşanan gelişmeler olmak üzere birbirinden ilginç haberlere imza attılar ve bu haberlerin hepsi şu anda dokuzuncu köy nokta org sitesinde yayınlanıyor. Peki bu haberlerde neler var? Genç gazeteciler neler ürettiler geçtiğimiz hafta? Deprem ağırlıklı dedik ya, en çok da Maraş depremlerinin ardından Marmara depremine gözler çevrildi ve İstanbul'daki hazırlıklar ya da İstanbul'un Marmara'nın olası bir afete ne kadar hazır olduğu tartışıldı. dokuzuncu Köy muhabirlerinden Ahmet Çağatay Bayraktar İstanbul'da emlak hukuku konusunda etraflı bir haber hazırladı. Yani evim depreme dayanıklı mı diyen kiracılar ne yapabilir? Evimin depreme dayanıklı olup olmadığını, binamı nasıl ölçtüreceğim diyen ev sahipleri ne yapmalı? Eğer ev depreme dayanıklı değilse ne olur? Bütün bunları uzmanlarla konuştu ve emlak hukuku kiracıya bu konuda ne hak veriyor? Ev sahibine hangi sorumlulukları yüklüyor? Bunları haberleştirdi. Ahmet Çağatay Bayraktar'ın bir başka önemli haberi de Marmara, İstanbul depreme, afete ne kadar hazır, toplanma alanları şimdi ne halde? Dramatik bir haber. Doğrusunu söylemek gerekirse doksan dokuz depreminden sonra toplanma alanları ve afet alanında müdahale edecek yardım çadırlarının, yardım ekiplerinin, organizasyonlarının yerleşeceği e, toplanma alanları e, belirlenmişti iki bin yılında. iki bin yılında İstanbul'da dört yüz doksan altı toplanma alanı e, belirlenmişti. Ama üzerinden yıllar geçti ve o toplanma alanları, dört yüz doksan altı toplanma alanının çoğu, neredeyse tamamı ya A V M oldu ya gökdelen oldu. O toplanma alanı, arsalar satıldı, üzerine dev dev projeler kondu, paraya dönüştü. on beş buçuk milyonluk İstanbul'da şu anda sadece yetmiş yedi toplanma alanı kaldı. O toplanma alanları ne oldu? Ahmet Çağatay Bayraktar bunları da etraflıca araştırdı ve toplanma alanlarından beklenen nedir? O toplanma alanlarında afet anında neler olacak? Bunu etraflıca, genişçe yaptığı haberinde derledi. E, okunası bir haber diyebilirim. Ve depremin çalışma hayatına etkileri.
Ozan Gençoğlu, dokuzuncu Köy muhabiri Ozan Gençoğlu da depremde görev başında olan ya da deprem nedeniyle işini kaybeden, iş yerini kaybeden e, işçilerin hakları ile ilgili bir haber derledi. Yani deprem sırasında görev başında olup uzuvunu kaybeden işçinin hakkı ne? Deprem sırasında görev başında olup yaşamını kaybeden işçinin yakınlarının hakları neler? OHAL yasasındaki ayrıntıları derleyerek uzmanlarla konuşarak depreme görev başında yakalanan ve iş hayatı alt üst olan işçilerin haklarını Ozan Gençoğlu'nun haberinden okuyabilirsiniz. Ve İstanbul'dan Elif Solmaz'ın bir haberi. Deprem bölgesinde yaşayıp ekonomik olarak sıkıntıya düşen üreticiler mallarını İstanbul'a gönderdiler. Kadıköy'de bir deprem dayanışma pazarı kuruldu ve o pazarda Hatay'dan gelen portakallar, mandalinalar, Maraş'tan gelen biberler, biber salçaları ya da Malatya'dan gelen kayısı, kayısı kurusu, gün kurusu gibi ürünler İstanbul'da bir dayanışma pazarında sergilendi. Ve sadece ihtiyacı olanlar değil, ihtiyacı olmayanlar bile deprem bölgesiyle dayanışmak için o pazardaki ürünleri birkaç saat içerisinde tüketti ve geliri deprem bölgesindeki üreticilere gönderildi. Elif Solmaz da bunu video haber yaptı. Hatay'ın, Antakya'nın, o bölgenin tarihsel ve kültürel zenginliği tartışılmaz. Zaten alt üst olan o tarihsel kültürel zenginliğin içerisinde depreme bir de taşınabilir kültür varlıkları maruz kaldı. Onca müze ve o müzelerdeki değerli tarihi eserler koruma altına alındı. Neyse ki o müzelerin hiçbirine bir şey olmadı ama olabilecek muhtemel sarsıntılarla ve yeni yıkımlarla taşınabilir tarihi eserler nasıl korunacak? Yetkililer bunu düşündü, uzmanlar bunu düşündü ve o müzelerde, tarihi eserlerde deprem olasılığına karşı özel olarak koruma altına alındı. Zırh, kafes, kum torbaları gibi önlemlerle koruma altına alındı. Erva Gün de Türkiye Anıt Çevre ve Turizm Değerlerini Koruma Vakfı'yla görüşerek bölgedeki bu önlemleri haberleştirdi. dokuzuncu Köy muhabiri Büşra Çetinkaya da engelli depremzedelerle ilgili geniş bir haber yaptı. Bölgede engelli kaydı var mı? Engellilerin adresi biliniyor mu? Engellinin ne olduğu, ihtiyaçlarının ne olduğu tespit edilebildi mi? Deprem sonrası bütün insanlar sorun yaşarken engelli vatandaşlar, engelli bireyler çok daha büyük sorunlarla karşı karşıya kaldı. Peki ülkenin bir engelli haritası var mı? O bölgedeki engellilerin ihtiyaçları ne? Bunlar giderilebildi mi? Hem bölgeyle hem sivil toplum örgütleriyle konuşarak engelli depremzedelerin depremden sonra da ayrıca bir afet yaşadıklarını ve kimsenin kendileriyle özel olarak ilgilenmediği haberini yaptı. Burada çalışan dokuzuncu Köy muhabiri genç gazeteciler sadece haber yapmıyorlar. Meslek büyükleriyle tecrübe de paylaşıyorlar. İşte Ankara Gazeteciler Cemiyeti'nin stüdyolarında az sonra dokuzuncu Köy muhabiri Ramazan Eles Gazeteci yazar Ali Tartanoğlu'yla gazeteciliğin ayrıntılarını, araştırmacı gazeteciliği konuşacak, tartışacak, merak ettiklerini genç bir gazeteci bu stüdyoda soracak ve tecrübeli bir gazeteci büyüğü de genç gazetecinin sorularını cevaplayacak.
Merhaba değerli izleyenler. Ben dokuzuncu Köy muhabirlerinden Ramazan Eles. Bugünkü konuğum Ali Tartanoğlu. Ee, Ali Bey ile bugün araştırmacı gazetecilik üzerine bir söyleşi yapacağız. Merhaba Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle e, ilk sorum olarak sizi biraz tanıyabilir miyiz? E, gazeteciliğe nasıl başladınız? Nereden geldi?
Aa, vallahi gazeteciliğe e, ilk anda gazetecilik diye başlamadım. Daha önce işin içerisinde işte bürokrasi var. Biraz devlette müfettişlik vesaire falan yaptım. Sonra e, işte Türkiye'nin halleri, on iki Eylüller vesaireler falan derken bir miktar özel sektör, sonra aklımıza demek ki varmış niyetimizde e, gazetecilik geldi. E, şeyde e, İran Haber Ajansı'nın Ankara bürosunda başladım. E, sevgili Işık Kansu ve e, toprağı bol olsun Erbil Tuşalp Cumhuriyet'ten çok destek olmuştu o İRNA'dan başlamama. Sonra işte e, Tercüman'dı, Anadolu Ajansı'ydı e, filan derken öyle. O zaman Tercüman'ın Ankara temsilcisi Yavuz Donat'tı. Onun bir daveti üzerine ne yapacaksın Acemlerle filan ya gel işte beraber çalışalım dedi. Ee, onun üzerine gittik. Sonra yine e, Daily News, Turkish Daily News'un e, yönetmeni İlnur Çevik'in daveti yine üzerine e, oraya geçtik. Yavuz Donat biraz e, kızdı, kırıldı. Efendime söyleyeyim. Oradan da e, Anadolu Ajansı'na yine o zamanki genel müdür rahmetli e, Hüsamettin Çelebi'nin davetiyle gittim. Ama orada doğruda şeye hiç içeride, yurt içinde bulunmadım. Hüsamettin abi e, beni doğrudan Bağdat temsilcisi olarak çağırmıştı. Sözleşmeyi imzaladık. Pat diye Bağdat'a gittim ben.
Irak'a gittiniz.
Doğrudan oraya gittim. Tam İran-Irak Savaşı idi. Ee, işte iki sene sonra filan bitti. Ben de bitene kadar orada kaldım. Sonra şey e, Hüsamettin Bey'den sonra gelen e, genel müdür Behiç Ekşi ile e, anlaşamadık. Ben döndüm. Ondan sonra e, bir süre işsizlikten sonra tekrar Tercüman'da başladım. Tercüman'ın o sıralarda epeyce bir zayıf dönemiydi ekonomik olarak vesaire olarak. Ee, yine bir, biraz rahatsızlıklar oldu. Biz biraz direnişler, mirenişler falan filan yaptık. Ayrıldık. Sonra e, Galiba evet şeye başladım. Uğur Mumcu Vakfı'na yayın yönetmeni olarak başladım. Ondan sonra tekrar bir dört sene falan orada çalıştık. Ee, hiç beklemediğim bir şekilde nasıl olduysa tekrar bürokrasiye döndük. Ve nihayet şeyden işte meclis başkan müşavirliğinden emekli olduk. Ama bu arada tabii ki yazma çizme hadisesi bizim sevgili Nazmi Bilgin'in söylediği gibi gazetecinin emeklisi olmuyor. Yazma çizme hadisesi istesen de istemesen de senin peşini bırakmıyor.
Uğur Mumcu Vakfı'nda ne yapıyordunuz? Orada yine gazeteciliğe devam mı ediyordunuz yoksa normal şekilde ajans şeklinde mi devam ediyordunuz?
Hayır, hayır, hayır. Uğur Mumcu Vakfı'nın şöyle tabir edelim bir tür bir idari teknik yönetici vardı. Güldal Hanım tabii vardı ama benim görevim daha e, nedir?
İdari kısımdaydı.
Hayır, idari var, ayrıca var. Uğur'un deneme lisesinden sınıf arkadaşlarından bir tanesi o idari mali işlere bakıyordu. Ee, benimki işte yayın, e, daha öze dair Uğur'un anlatımı, kitaplarının yayını, esas olarak da e, Uğur'un o güne kadarki kitapları Tekin Yayın Evi'nden yayınlanmıştı. E, biz onu telif haklarını Tekin Yayın Evi'nden satın aldık. UMAG Yayınları adı altında hem eski yayınlanmış kitapları yayınladık, hem de e, o güne kadar ölene, öldürülene kadar e, yazdığı bütün yazılar ki beş bin üzeriydi. Onları tek tek tarih sıralamasıyla altışar aylık bölümleri birer kitap haline getirerek ben yayınladım. Ayrıca e, konu başlıklarına göre yazılarını sınıflandırdım. Yani mesela polemiklerini bir kitapta topladım. Gazetecilik üzerine yazılarını bir kitapta topladım. beş bin yazının hepsi gazetecilik üzerine olamaz. Hı hı. Pek çok siyasi başka başka konularda da yazı yazmış. Ee, efendim işte Atatürkçülük üzerine yazdıklarını bir kitapta topladım. Ee, bu Çatlı vesaire üzerine e, kitaplarını bir konuda böyle e, spesifik konulara yoğunlaşmış kitaplar da yaptık. Ondan sonra e, yani yapacak fazla bir şey de kalmamıştı. E, fazlaca da yük olmamak anlamında oradan da ayrıldık. Tekrar bürokrasiye <laughs> döndük.
Yani sizler Uğur Mumcu ile beraber yakın çalışma fırsatı buldunuz. Ee, Uğur Mumcu'nun öldürülmesine ilişkin birçok şey okuduk.
Evet.
Peki bir de sizin ağzınızdan dinleyelim. Nasıl?
Valla e, elbette yani genel olarak söylenebilecek olan ilk önce tabii ki yazı yazdıkları ve işte ona temel oluşturan, yazdıklarına temel oluşturan düşünceleri. O düşünceleri çok çeşitli e, kesimleri rahatsız etmiş olabilir. Çünkü Uğur sadece fikir yazısı yazmıyordu.
E, olgu da yazıyordu, olay da yazıyordu ve üstelik de bunları çok sağlam bir şekilde belgeliyordu. Yani e, yazının muhatabı olan, hedefi olan kişi, kişiler, gruplar, kurumlar e, inkar etseler bile bunun hiç de ikna edici olmadığını bizzat inkar edenler de biliyordu. Kimdi bunlar? Ee, çok çeşitli çevreler. Buna iç ve dış sermayeden başlayınız. Efendim siyasi e, odaklara kadar, e, e, mafya gruplarına kadar. Bunun içerisinde işte e, P K K, Kürt vesaire hadisesine kadar ve elbette işin içinde İslamcı gruplar da vardı. E, ben burada şunu bilhassa vurgulamak isterim. E, bazı çevreler bu konuda işte e, şunlar yapmış olamaz mesela, işte İslamcılar yapmış olamaz. Çünkü biz onun son altı aylık bir senelik yazılarını taradık. Hiç İslamcılarla ilgili onları rahatsız edecek bir şey yoktu filan gibi e, bence hiç iler tutar tarafı olmayan e, iddialar ortaya atıyorlar. Halbuki ben de baktım. En azından öldürülmesinden iki gün önceki yirmi iki Ocak tarihli yazısının bizatihi başlığı İmam Subaylar. Yani yakın gelecekte e, ortadaki manzaraya bakarsak yakın gelecekte valilerimiz, generallerimiz işte e, İmam Hatipli olacak hadisesinin, yani bugünkü gerçeğin, gerçeğin o günden ilanını yapıyordu. Ha bu demek değildir ki illa İslamcılar mı e, yaptı? Hayır, ben İslamcılar yaptı demiyorum ama yapmadı diyenleri de öyleyse kim yaptı ya? Yaptığı açıklamaya e, davet ediyorum. Çünkü pek çok eski tabirle Zülfiyare dokunmuştu. Bunların orta kaldı ki bu bir takım dış güçler vesaireler filan da e, olabilir. E, o içerideki gruplar, İslamcılar, İranlılar bilmem neler de zaten kendi kendilerine bunları tek başına yapmaları e, çok zor. Bunlar büyük hadiseler. E, onlar olsa olsa işte tetikçi metikçi filan filan şeklinde olabilir. Dava kötü gitti. Yani uzun bir iddianame süreci oldu. Dört tane savcı, de, beş tane filan savcı değişti. Biri evinde ölü bulundu. Ee, birileri yakalandı, yargılandı, hapis yattı, çıktı, güya cezasını çekti. Ama bugün kamuoyunda hiç kimse Uğur Mumcu cinayetin e, gerçek katillerinin bulunduğuna inanmıyor. Çünkü bombayı arabanın altına yerleştiren adam otuz yıldır kaçak. Yok, yakalanmadı.
Faillerinin bulunması temenniyle. Ee, Uğur Mumcu e, araştırmacı gazetecilik açısından, Türkiye gazeteciliği tarihi açısından önemli bir figürdü.
Doğru.
Bugünkü araştırmacı gazeteciliği nasıl tanımlarsınız? Ya da o dönemki araştırmacı gazetecilik ile bugünkü araştırmacı gazetecilik arasındaki farklar nelerdir sizce?
Valla bugün araştırmacı gazeteci olarak e, birkaç genç arkadaşımız dikkat çekiyor, öne çekiyor. İşte Timur Soykan, Murat Ağırel, bir başka e, farklı kulvarda İsmail Saymaz filan. Tamam, bu arkadaşların çalışmaları e, çok değerlidir. Fakat dönem demeyelim de ona, Uğur'un araştırmacı gazeteciliğiyle bugünkü araştırmacı gazetecilik diyelim. Bu arkadaşların çalışması çok değerlidir. E, yani adeta Anadolu tabiriyle Uğur'dan el almış gibidirler. Uğur'dan el almış gibidirler. E, çok kıymetlidir. Sağ olsunlar, var olsunlar. Fakat ben şunu görüyorum acizane. E, belki şartlar onu gerektiriyor, bilemiyorum ama o arkadaşların yetenekleri üzerinde hiçbir şey söyleyemem, söylemem. Hepsi çok yetenekli arkadaşlar, gençler. Fotoğrafın bütününü e, göremiyorlar. Büyük, daha doğrusu büyük fotoğrafı göremiyorlar. Şöyle tabir edeyim, biraz mizah da olsun. Küçük küçük dört buçuk altılık fotoğrafları görüyorlar. Onlar da çok önemli. Bundan bir bütün, bunun bir bütününü vesairesini de görmek lazım. Ama o kadar çok böyle küçük küçük şeyler oluyor ki o jungle'ın içerisinde yürürken bütüne yürümek zor olabilir. Uğur'un araştırmacı gazeteciliğinde o dönem derseniz şayet başka araştırmacı gazetecileri düşünmek lazım. Valla işte Uğur Dündar vesaire filan gibilerin dışında e, çokça e, olduğunu söylemek mümkün değil. Yani hadise zaten şu. E, topluma zarar veren, kamuya zarar veren, e, gizli saklı çevrilen e, ama kamuoyunun bilmesinde çok büyük yarar olan, bizatihi kamuoyu bilirse sorunun çözülebileceği olayları ortaya çıkarmak. Yani birilerinin yayınlanmasını, bilinmesini istemediği hususları ortaya çıkarmak. Araştırmacı gazeteciliğin öyle büyük bir hani şeyden Alaaddin'in lambasından çıkmış dev, dile benden ne dilersin falan, öyle bir şey değil. Merak edip onun derinine varmak. Onun ya bu ne der, filanca ne der filan demeden ve ama belgeleyerek tabii. Çünkü çok şey bir hadise, çok kolay inkar edilip bilmem ne edecek. Gazetecinin itibarı da gider orada. Oysa ne Uğur'da ne de bugünkü arkadaşlarda e, hayır öyle bir itibar kaybı görmüyorum. Eğer itibar kaybı olacaksa yaptıkları habercilik nedeniyle değil, yaptıkları yorumlar nedeniyle belki olabilir. Orada çok fazla bir taraf belli etme E, hadisesi gündeme gelirse ki oluyor, görüyoruz işte ben filanca partili olarak diyen gazeteci arkadaşımız yerinde duramıyor. Ama onun dışında arkadaş, o arkadaşın gazeteciliğine bir şey söylenemeyebilir. Ama bu gazetecilik değildi zaten. Dolayısıyla e, bu arkadaşların çıkışı benim için sürpriz. Yani Timurların, Muratların çıkışı benim için sürpriz. Böyle bir dönemde çıkmayabilirdi. E, tebrik ederim. E, iyi çalışıyorlar. İyi şeyler bulup e, çıkarıyorlar. Zaten işin özü çokça değişmez. Yani araştırmacı gazetecilik bir, bir, bir çok büyük ölçüde bir gerçeği, bir hatta daha ziyade suçu, kamuya zararlı bir şeyi ortaya çıkarmaktır. Uğur da aynı şeyi yapıyordu, Timurlar da aynı şeyi yapıyor.
Peki araştırmacı gazetecinin gelişimi açısından neler söyleyebilirsiniz? Yani bugünkü daha Timur Soykan gibilerin, Murat Ariyeller gibi gazetecilerin çıkması, çoğalması için neler yapılması gerekiyor?
Çoğalması için. Valla ortamın biraz daha sakinleşmesi, cesaret verici hale gelmesi gerekir. Herkesten kahramanlık bekleyemeyiz. Yani Atatürk'ün de çok güzel bir sözü vardır. Yani ya çevrenizde topladığınız insanlar hep sizi her aşamada engellemeye çalıştı. Ama siz onları hep el üstünde tuttunuz diye Falih Rıfkı Atay sorduğu zaman Atatürk'e, ya herkesten kahramanlık bekleyemem ki, ne yapayım? Herkesi çapında değerlendirdim, kapasitesiyle değerlendirdim. Dolayısıyla burada da herkesten kahramanlık bekleyemeyiz. Daha doğrusu bu işin kahramanlık olmaması lazım. Niye kahramanlık olsun? İşini yapması lazım. Fakat öyle bir cendere oluşturuluyor ki onu yazma, bunu yazma, bunu söyleme, bunu konuşma, bunu bilmem ne et derken e, herkesin buna cesaret etmesini ayıplamıyorum şahsen. Ona cesaret edemeyeni ya da araştırmacı gazeteci deyince iki üç isimden başkasını sayamamayı veya üzülüyorum ama diğerlerini ayıplamıyorum. Bunun için bu işin kahramanlık olmaktan çıkması, normal her gazeteci işini yapıyor, görevini yapıyor, bilmem ne ediyor haline gelmesi lazım. Ee, korku ikliminin ortadan kalkması lazım. O zaman insanlar kendilerini daha rahat, daha serbest hissedeceklerdir. E tabi biraz da kendini geliştirmeye, yetiştirmeye de e, ihtiyaç var.
Peki bugünkü gazetecilikte şöyle bir e, durum ortaya çıktı. E, A partisinin gazetecisi, B partisinin gazetecisi. E, A partinin gazetecisi sadece o, o partinin görüşlerini savunuyor. Karşı tarafın görüşlerini reddetme noktasına getiriyor.
Anladım.
Karşı taraf da yine o şekilde yapıyor. Bunun
E, doğru doğru gazetecilik, doğru gazetecilik dediğimiz zaman zaten ne kahramanlığa ihtiyaç var, ne de Alaaddin'in sihirli lambasında çıkan, çıkan, dan çıkan dev olmaya ihtiyaç var. Uğur'dan e, örnek vereyim.
Ben çok istemiştim şahsen vakıftaki çalışma dönemimde. Kendisinin de çok kullandığı bir Orhan Veli'nin bir dizesi vardır. Ee, Sol elim zavallı elim diye. Solcu, sosyalist bilinen bir insan olarak e, o günkü yetmişlerdeki e, devrimci e, arkadaşları da eleştirmiştir. Silahlı yöntem tercih ettiği için, ettikleri için. Çünkü Uğur demokratik yollardan, siyasi yollardan bir şeylerin yapılması gerektiğine inanır. Hatta Çıkmaz Sokak adlı kitabı tamamen bu konuyla ilgilidir. Hep o günün devrimci gençleriyle gidip neyi yanlış yaptığınızı e, didiklemeye çalışmıştır. Ecevit'i son derece, C H P'yi son derece net, pırıl pırıl bir şekilde eleştirmiştir. Gazetecinin bir tarafı elbette vardır. O da sandık başına gidecek, o da oy verecek. Ama bunu benim tarafım, hani ünlü on iki Eylül tabiri vardır ya, Our boys did it diye. Uğur'un Our Boys'u yazılarında hiçbir zaman olmamıştır. Mehmet Ali Birand evrakta sahtecilik yapıp e, T R T'nin imkanlarını şahsi çıkar haline getirdiği zaman bunu teşhir eden Mehmet Ali Birand'ı, ki çok yakın arkadaşıdır, e, mahkemelik eden Uğur'dur. E, sistem Mehmet Ali'yi e, davayı uzatıp e, zaman aşımına uğra- uğramasını sağlayarak korumuştur. Yani Uğur'un benim çocuklar, bizim çocukları, benim partimi yoktur. O kadar eleştirdiği Ecevit hapise girerken on iki Eylül'de D S P'nin başına geçmesini teklif etmiştir Uğur Mumcu'ya. Uğur da red cevabı almıştır. Şimdi doğru gazetecilik budur. Bunun içerisinde araştırmacı gazetecilik o kadar güzel bir yetişme ortamı bulur ki, araştırmacı gazeteciliğin yetişebileceği en güzel e, toprak budur. E, kendi tarafını çok güzel eleştirdiği için karşı taraf ki sağ, onu da çok güzel eleştirir. Fakat o sağ Uğur'a hiçbir şey diyemezdi. E, M H P kökenli, ülkücü kökenli, ANAP'lı milletvekilleriyle meclis koridorlarında, bahçesinde karşılaştırdı, karşılaşırdı. <laughs> Tabiri e, caizse ya işte filanca bugün kaç kişiyi öldürdün derdi. Karşı taraf ya abi yapma ya, gözünü seveyim ya derdi ve Uğur'a kırılmazdı, kızmazdı. Çünkü çok iyi bilirlerdi ki Uğur kendi tarafını da kafası kızarsa iyi döver. Meselenin özü budur. Araştırmacı gazeteciliğin içinde yetişeceği toprak, zeminde başta demin söylediğim o rahat ortam, e, bu işi kahramanlık haline getirmeyen ortamın yanında bir de budur. Benim tarafım, benim adamım, aman ona dokunmayayım, bilmem ne etmeyeyim değil. Doğrudur, bir gazeteci bu şekilde başlamaz. Biz öbür tarafa niye yandaş diyoruz? Niye ayıplıyoruz?
Derim ben.
E, çok teşekkür ederim Ali Bey.
Rica ederim, rica ederim. Kolay gelsin.
Bugünkü konuğumuz Ali Tartanoğlu'ydu. Kendisiyle araştırmacı gazetecilik üzerine bir söyleşi yaptık. Kendisine teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.